Merhaba arkadaşlar, çok yoğun bir match day ve eFootball Lig haftasıyla beraberiz. Bu 3 gün çok yoğun geçecek, çok fazla etkinlik var arkadaşlar. Burada eFootball puanları, paraları kazanma şansımız bayağı bir yüksek. Normalde bazı arkadaşlar görmeyebiliyor arkadaşlar. Burada match day'ler var. 4 tane match day geldi. Buradan arkadaşlar 1200 eFootball puanı kazanabiliyoruz. Bu baştaki ikisinden 400'er. Bu sondaki ikisinden de 200'er 200'er kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bu eFootball puanlarını almaya gayret gösterin. Ben burada iki tanesini yapabildim. Diğerlerini yapamadım ve gözden kaçıran bir bölüm var arkadaşlar. Burada etkinlik bölümünde eFootball Lig'in ikinci turu, ikinci roundu başladı. Birinci roundu yapanlar, birinci roundda 2000 ve 2000 puan ve üstü yapanlar arkadaşlar buraya katılma hakkı kazanıyorlar. Burası bu sabah geldiği için bunlar gözden kaçabiliyor. Burada katıl diyoruz. Burada arkadaşlar ben birinci bölümü geçtim. Bir gol atınca buradan bize eFootball parası 500 eFootball parasını verdi arkadaşlar. İkinci bölüm ise 5 maçta 3 puan kazan diyor. Burada tıkladığımızda burada takımlardan her bölümde farklı takım seçebiliyoruz. Ve bu takımların güçleri arkadaşlar ileri dediğimde evet Manchester United diyelim. Güçleri arkadaşlar yükseltilmiş. Mesela Manchester United'la buradan düşük bir takım seçelim. Celtic diyelim. Celtic'in oyuncuları da yükseltilmiş arkadaşlar. Bakın 88, 88, 86, 87. Hepsi standart 87, 90 o civarlara 80 ile 90 arasına çekilmiş arkadaşlar. Onun altında çok da fazla bir oyuncu yok. Bakın Celtic'te 80'in altında oyuncu yok. Yani ben güçlü bir takım Juventus'u seçeyim deyip de Juventus'u seçmeyebilirsiniz. Mesela Galatasaraylı arkadaşlar burada Türkiye'den Galatasaray'ı koymuşlar. Galatasaraylı arkadaşlar Galatasaray seçebilir. Bakın sadece burada Arda 79'a düşmüş. O da kendi mevki olmadığı için ofansif orta sahada 87 Arda arkadaşlar. Gördüğümüz gibi Galatasaraylı arkadaşlar da Galatasaray'la girebilirler. Ben burada Falcao'yu denedim. Çok etkili. Feghouli sağ kanatta çok etkili. Etkili yani şeyle Galatasaray'la da girebilirsiniz. O anlamda söylüyorum. Burada takım güçleri çok da önemli değil. Sadece formasyon önemli. Yani diziliş hangisi size daha uygunsa, mesela bana Manchester United daha uygun, ikili forvet, arkasında bir tane ofansif orta saha benim için çok daha uygun. Ben o yüzden Manchester United'ı genelde seçiyorum. Burada bize uygun, bana uygun daha doğrusu. Şu Schalke'ye de bakalım. Dizilişlerine fazla bakmadım. Tek forvet mi? İkili forvet, ikili kanat. Ofansif orta sahada oyuncu yok. Galatasaray'ı biliyoruz. Roma'ya bakalım. Roma'da üçlü savunma, hücuma yönelik bir sistem. Arkası bayağı bir boş kalıyor. Juventus'u biliyoruz 4-4-2. Barcelona'ya bakalım.
Barcelona'da üçlü forvet, üçlü orta saha, dörtlü defans olarak dizilmiş. Bakmadığımız hangi takım var? Monaco ve Arsenal. Monaco'ya da bakalım. Burada ikili kanat, ikili forvet ve Arsenal'e bakalım. Burada Aubameyang kullanılabiliyor. Tekli forvet, sol açık ve orta saha olarak gözüküyor. Bana en uygun 4-3-2-1 şeklinde Manchester 4-3-1-2 düzeltiyorum arkadaşlar. Manchester United. Bununla gireceğim. Birinci bölümü ben bununla bitirmiştim zaten. İkinci bölümde 3 puan al diyor. Bunu şu an deneyelim arkadaşlar. Manchester United seçiyorum. Bir maç kazanırsam bu turu hemen de geçmiş olacağız. Bakalım şurada kim var? McTominay orta saha 85. Değiştirebileceğim bir oyuncu var mı? Yedeklere bakalım. Yedeklerde santraforumuz var. Bir tane santrafor alayım buraya. Çünkü yorulabiliyorlar arkadaşlar. Bir tane santrafor alayım. Santrafor, santrafor. Yedeklere şeye bakmam lazım. Kadro dışında. Burada santraforumuz var mı? Yok. Şurada var mı? Orada Cavani var. Onu gördüm. Evet, yukarıda santraforumuz. Bu santraforu böyle alalım. Sol beke ihtiyacım yok. Sol bekin yanına koydum ve direkt maça giriyorum arkadaşlar. Hem de denemiş oluruz. Manchester United'la giriş yaptım. 200 eFootball puan parası. Bakalım alabilecek miyiz? 3 beraberlik de arkadaşlar 3 puan almamız yeterli yani. 3 puan normal 3 puanlık sistem uygulanıyor. Burada bir maç kazanırsanız 3 puan alıyorsunuz. 3 beraberlikte de 3 puan alabilirsiniz. 1060, 1162 dereceyle girdik. Bakalım rakibimiz kaç dereceli olacak? Bağlantı durumu kontrol edilme biraz uzun sürünce bunu şimdi iptal edecek. Güncellendi. Güncellendi. Evet, güncellendi. 998. Düşük. Düşük. Bunu yenilmemem lazım. Sistem Van de Beek'i koydum mu buraya? Van de Beek'i koymadım galiba. Matic burada. Defansif orta saha o. Defansif orta sahada da Mata'mız var. Hiç bakmadan devam edelim. Van de Beek'i kullanmayı seviyordum arkadaşlar. Onu kadroya almamışım. Onu gözden kaçırdık. Rakibi bekliyoruz. Rakibi beklerken rakibin takımına bakalım. Kimi seçmiş? Bayern Münih'i seçmiş tabii ki. Lewandowski'yi arkaya kaçırma sistemi geçerli. Burada 1 saniye, 0 saniye, evet girdik. Rakip bir fazla ayar yapmaya çalıştı. Ayar yapacak da bir şey yok orada. Zaten Bayern Münih'in kadrosu belli. Oyuncular zaten şişirilmiş arkadaşlar. Yani yedek oyuncunun da gücü aynı derecede yüksek. Sadece özellikleri fark ediyor. Kişisel özellikleri fark ediyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bunu kazanıp direkt 3 puanı haneme yazdırmak istiyorum. Kaybedersem en azından 14 veya 15 puan derece düşüyoruz.
Evet, maça ev sahibi takım Bayern Münih başlıyor. Hızlı başlayıp gol atmaya çalışacağım. Ağırlık olmasa çok güzel olacak. Bruno Fernandes dönmesi bile ağır. Dönmesi bile ağır. Maguire aldı. Uzaklaştırdık. Biraz ağırlık var. Biraz ağırlık var oyunda. Kendi de atamadı zaten. Normalde o ara pasını daha hızlı atması lazım. Rashford'dan Martial'a geçmedi. Uzun oynadı. Maguire. Maguire'den Fred'e indirdik. Orada uzaklaştırdım topu arkadaşlar. Gerçekten ağırlık var oyunda. Aşırı yüklenmeden de olabilir. Karşı tarafın internetiyle de alakalı olabilir. 4.5 game açık. Sıkıntılı bir maç olacağı gözüküyor. Çünkü derecesi düşük arkadaşların genelde internetleri kötü oluyor. Bruno Fernandes'e verdim. Fred'e bir pas. Fred'in arkasına düştü. Rashford. Rashford'dan Bruno Fernandes. Geriye dönmeye çalıştım. Fred aldık mı orada bir faul var. Evet. Bruno Fernandes'e faul yapıldı. Garanti oynamaya çalışacağım. Çünkü ağır oyun. İstediğimiz hareketleri yapamıyorum şu anda. Bruno Fernandes. Şurada Fred galiba. Şu Fred mi? Bu Wan-Bissaka. Dolduralım içeri. Rashford. Rashford indirdi Martial'e ama Rashford offside. Orada indirip vuruş yapacaktım. Bakalım. Yarım vücut boyu offside'da kaldı. Hoffman'la degajı kullandı. O kafa çok rahat Fred'de kaldı. Martial'e verdim. Martial topu alana kadar Boateng orada. Beliyle aldık. Çıkmaya çalışıyorum. Rashford'a bir top. Rashford adeta topu seyretti. Topu seyretti. Uzun oynadı. Lewandowski'yi kaçırdı. Her zamanki gibi. Şöyle sağ, sol tarafa oynayalım. Bir gol atabilirsek bize yeter. O yüzden sakin oynayacağım. Kötü pas. Pogba'dan. Bruno Fernandes. Fred'den Rashford'a. Rashford'dan Fernandes'e. Orada faul yok mu? Goretzka aldı topu. Lewandowski'ye bir top. Şöyle kaleciye döndüm. Alırsın onu. Sakin. Güzel. Açalım sağ tarafa. Bir gol bana yeterli. O yüzden zorlamayacağım. En azından bir saniyelik bir gecikme var. En az bir saniyelik bir gecikme var oyunda. Müller'e bir top. Maguire alamadı. Maguire alamadı. Kaleci çıkarttım. Evet. Gecikmeden dolayı topa vuramamış olabilir veya deparı uzun tutmuş olabilir. Buralarda sıkıntı yaşayabiliriz. Uzun oynayacağım Martial'e. Yapacak başka bir şey yok. Martial alabilir onu. Rashford. Rashford vurdu. Kaleci kurtardı. Bu gol olsa harika olacaktı. Çünkü çok sıkıntı yaşayacağız. Belli alırsın onu.
Beli'den güzel bir pas. Hiç durdurmadan atmamız lazım. Hiç durdurmadan atmamız lazım. Martial'e bir top. Orada Martial offside'da kaldı. Bu maçtan 1-0'lık galibiyet benim için güzel olur. Çünkü çok sıkıntı. Şunu atmam lazımdı. Oyuncular erken yoruluyor. Derecelerini şişirmişler ama kondisyonları biraz düşük gibi. Rashford. Rashford'dan Martial. Martial'e kötü bir pas. Martial tekrar kaçması lazım. Rashford'a bir pas. Rashford yetişebilir mi? Yetişemedi. Orada kaleci Hoffman var. Aslında duvar pasına girebilirdim ama bakalım deneyeceğim. Gecikmeden dolayı sıkıntı oluyor ve 0-0 bitti. <clears throat> Aşırı yüklenmeden de olabilir. Sunucular ağırlaşmış olabilir arkadaşlar. Ya da karşı tarafın internetinden dolayı da olabilir. Çünkü derecesi düşük. Martial. Martial'den Rashford geçmedi. Uzaklaştırdım orada. Orada top direkt Maguire rakibe Lewandowski'ye bir tekme geçirdi. 0-0 biterse veya berabere biterse en azından bir 7-8 derecede düşeceğim gibi gözüküyor. Çünkü rakibin derecesi çok düşük. Orada Pogba ile aldım. Rashford'un koşusunu gördüm. Geçer mi? Kafa vuruşu kısa düşmüş olması lazım. Kaleci Hoffman yetişti. 1-0 olsun bizim olsuna oynamaya çalışmamız lazım. Bakalım Hoffman biraz da kafayı vurabilir mi? Fred Obo ile vurdu ama kime gitti? Martial alamadı. Kaleciye döndü. Herhalde beraberliği oynuyor bu arkadaş. Ya da bağlantısının farkında. Martial. Bu ne? Önündeki adama pas atamadı. Martial döndü. Rashford bomboş. Rashford'a güzel bir pas. At onu. Hadi be oğlum. Bomboş kalecinin ağzına vurdu topu ya. O golü atmamız lazım. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Martial. Yana döndük. Pogba. Pogba gezinti yaparak geldi oraya. Bu golü atıp gelelim. Hadi bakalım. Rashford'dan Martial'e. Alırız o topu. Alamadık. Uzun oynadı. Müller'e doğru. Lewandowski aldık ayağından. Güzel. Pogba'nın önüne yuvarladım. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes dönüp vurana kadar 6 gün geçti aradan. Pogba, Bruno Fernandes, Rashford oynadık. Rashford'dan güzel hareket derken Şule orada. Şule kesti. Uzun oynadı yine.
Orada tehlikeli hareketler. Dakika 71. Rashford. Ortaya dönelim. Orta boş. Pogba. Pogba bir işe yaramıyorsun. Bir de topun önüne geçti. Al şunu. Yürü bakalım. Pogba'nın önüne yuvarla. Pogba durarak oynuyor. Bruno Fernandes'in önüne bırakacaktım ama Goretzka araya girdi. McTominay ile aldım. Martial kaçtı. Martial'e verdim. Arka bomboş. Arkaya gönderdim ama rakibe çarptı ve out'a gitti. Şu forvetleri değiştirelim. Yoruldular. Şu forvetleri değiştirelim. Rashford yorulmamış. O yüzden Cavani'yi koyacağım. Orta sahaya da Mata'yı koyacağım. Rashford henüz yorulmamış. Rakip bir puana razı. Oyun çok ağır. Hiçbir şey yapamıyoruz. Şu iki pozisyon buldum. İki net pozisyon buldum. Onları atsaydım maçı kazanıp 3 puanı almıştım. Hiç uğraşmayacaktım diğer maçlarla ama bakalım son dakikalarda bulabilir miyiz golü? Şöyle ekranı bir değiştirelim. Ne var burada? Kısa köşe vuruşu diyelim. Wan-Bissaka güzel orta gol getirir. Direkt rakibin ağzının içine vurdu topu. Bu sefer içeriye şöyle sert bir orta yapacağım. Cavani, Mata'ya offside mi orada? Ortaladık. Yine korner. Herhalde maçı burada bitireceğiz. İçeriye bir top gönderemedik. Şöyle sert bir orta içeriye doğru. Yine köşeye döndüm. Güzel orta gol getirir. Sağ ayakla orta yine rakipte kaldı. Mata'ya güzel bir pas. Alabildik mi onu? Alamadık. Müller'de top. Uzun oynayacak yine. Maguire'la aldık. Hadi bakalım Pogba. Rashford. Rashford'dan Cavani'ye. Cavani topa yetişemedi tabii ki. Doğal olarak. Doğal olarak yetişemedi. Uzun oynadı. McTominay. Mata. Mata'dan Rashford'a geçmedi. Kim aldı? Aldık o topu yine. Son şans. Dikin oynadım. Mata. Mata atamadı ve maç 0-0 bitti. Çok ağır arkadaşlar. Çok ağır. Şu 200 eFootball puanını arkadaşlar 3 puan yaparsak alıyoruz. Bakalım şimdi 0-0 bitti. Derece düştü. Dereceye yapacak bir şeyimiz yok. 62-58. 4 puan düşmüş. Allah'tan fazla düşmedi. Buradan 200'ü almak için arkadaşlar gördüğümüz gibi 1 puan aldık. Bu 3 puan yapınca 200 eFootball puanını alacağız. 5 maçta 3 puan yaparız. Bu kolay. Yalnız arkadaşlar Burada 5 maçta 6 puan yap diyor. Yani 2 maç kazan veya 6 beraberlik alamayacağımıza göre en kötü bir maç kazanmak zorundayız burada. Bir maç kazanıp 3'te beraberlik o zaman da olmuyor. Bir maç kazanıp 3 beraberlik oluyor. Evet. Bir maç kazanıp 3 beraberlik alınca oluyor. Burada 5 maçta 9 puan. Burada da 5 maçta 12 puan diyor. 5 maçın hepsini kazansak zaten 15 puan yapıyor. Burada 4 galibiyet almak zorundayız. Burası da 1000 eFootball puanı veriyor arkadaşlar. Zaten en zorunu en sona yapmışlar. Bunları tamamlarsanız ikonik oyunculardan alma şansımız var. Ben henüz ikonik oyuncu almadım arkadaşlar. Aslında aklımda bir isim var. Benim sistemime uygun bir isim var. Oyuncular dedik. 24.500 eFootball puanım varmış. Ben burada büyük ihtimalle Diego Forlan'ı alacağım. Benim sistemime uygun oyuncu bu. Kontratak ve kısa pas arkadaşlar. Benim sistemime uygun bu oyuncu bu. Gerekli eFootball puanını toplayınca alacağım arkadaşlar. Siz de bu etkinlikleri yapıp eFootball puanını alın. Ücretsiz oyunculardan alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.